Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi bu gece yatarken sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Buna bir değineceğiz. Her zaman olduğu gibi kolektif açılımdır ve zamansız zamana niyetliyimdir. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımız kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitlediğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yapılmaktadır canlarım. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Kimler abone olursa, videolarımızı beğenirse niyetlerime dahil olabiliyorsunuz ve açılımımızda çıkan tüm güzellikleri e, benim niyetlerimle hayatınıza çekebiliyorsunuz canlarım. Bilginiz olsun. Evet, ilk önce kartlarımı karıştıracağım. Şöyle bir sizlerle aklınızdaki kişinin şöyle yapalım. Gündemini alalım. Bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler hakimmiş. Harf de seçeceğiz. Bu arada harflerim de var. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Çıkmadı. Yine de niyetlerime dahilsiniz. Eğer ki zaten abone olduysanız canlarım. Bu tarafı bu gece sizinle ilgili ne düşündü olarak alıyorum. Bu tarafı da ne hissetti? Bakalım bizlere neler anlatacak.
Evet, e, şundan. Güzel. Harflerimizi alalım bakalım. Bugünün harfleri nelermiş? Bu açılımımızda olabilen harfler. Bu açılımımızın harfleri Adana'nın A'sı, Lüleburgaz'ın L'si, S veya Ş harfi, Hakkari'nin H'si, Fransa'nın F'si, Manisa'nın M'si ve Rize'nin R'si. Bugünün harfleri bunlardı canlarım. Peki, hangi aklınızdaki kişinin gündemine bakalım. Oo, okay, enteresan. Aklınızdaki kişinin gündeminde evlilik. Yanında tutkuyu verdi. Şimdi aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman aslında bu zamana kadar belki evlilikten kaçmış olabilir. Evlilik dediği zaman geri planda durmuş olabilir. Ee, cesaret edememiş, adım atamamış, ciddi bir yola çıkamamış olabilir. Çünkü e, aranızda bir takım farklılıklar olduğuna inanıyor. Bu farklılıklar nedir? Bir taraf daha anlayışlıdır, bir taraf daha serttir. Bir taraf e, daha sakindir, bir taraf daha öfkelidir. Ya da işte bir taraf çok daha kolay problem, sıkıntı çıkartıyor olabilir, bir taraf çıkartmıyor olabilir. Yani aranızda birbirinize karşı farklı olduğunuza inandığı, işte bu yüzden de bu evlilik temasına sizinle giremediği bir döngüden geçiyor. Belki son anda ayrıldınız, belki ciddi bir adım bile atmıştınız, yüzükler takılmış ya da işte evlilik için tarih bile alınmış olabilir. Pat diye ayrılmış olabilirsiniz. Bu insanın evlilik teması ile ilgili bu yüzden korktuğu bir gündemi söz konusu. Ama bundan sonra ciddi acılar çektiği, ciddi mutsuzluklar çektiği, e, çaresizlikten tarumar olduğu, ne yapacağını bilemediği. Çünkü hani Evlilikten kaçmak kolay ama sizden vazgeçmek ona çok zor gelmiş, ona çok koymuş olarak gözüküyor. Bunun acısını gerçekten kalben hissettiğini, acı çektiğini, hatta çaresizlikten bu konuyla ilgili tavrımar olduğunu bizlere söylüyor. Ee, hala tutkum var, hala o çekimim sana karşı var. Ee, seni çok cazibeli ve çok çekici buluyorum. Ee, senin o içtenlikle gülümseyişin, o beni sevişin, işte bana en büyük tutkuyu o veriyor. Hani senin bende oluşunu bilmek, senin bana e, o hani o yüzündeki gülümseyişi, o benim yanımda mutlu oluşunu, bunların hiçbirini aslında unutamıyorum. Ve evet, ben o evlilikten kaçtım ya, artık yeniden ben bir araya gelmek istiyorum ya. Artık kadersel olarak şanslı olalım. Arzu ettiğime kavuşma şansı yakalamak istiyorum. Ha bilmiyorum beni kabul eder misin? Bilmiyorum beni hayatında tekrar ister misin? Lakin bildiğim bir şey varsa ben ani olarak bu evlilik yolundan kaçtığım için e, büyük bir pişmanlık çekiyorum. Büyük bir acı çekiyorum. Bunun mutsuzluğunu yaşıyorum. Ama seni unutamadım. Seni unutamıyorum da. Kaderimde sen olduğunu ve kaderimizi yeniden yazabileceğimize inanıyorum. Şu aralar tuttuğumun altın olacağı, dileklerimin gerçekleşeceği ve arzu ettiğime kavuşma şansını yakalayabileceğime inandığım bir döngü içerisinden ilerliyorum dediği gündemi söz konusu. Sizi hala çok cazibeli, sizi hala çok çekici bulduğunu bizlere söylüyor. Peki, düşüncelerinde ne hakim? Şimdi canlarım, düşüncelerinde ne hakim dersek bakın merkezde de bir değnek dörtlüsü, evlilik yolunda ilerleme, ciddi adımlar atma, ciddi kararlar alma. Yani hani hmm, enerjilerde verdiği gibi düşüncelerde de ciddi adımlar atmak varmış. Ama bir anda pat diye size üzgünüm seninle gelecek düşünmüyorum demiş. Ne olduğunu anlamadan, neye uğradığınızı anlamadan bu insan böyle bir tepki vermiş. Çünkü çok fazla ikilemlerde kalmış. İkilemlerde kaldım, karar vermekte zorluk çektim, e, kendimi bir çıkmazda gibi hissettim. Yani bu evlilik teması onu ciddi anlamda korkuttuğunu, onu ciddi anlamda üzdüğünü ve bunalttığını bizlere söylüyor.
Bu yüzden bu işte temaya girerken, bu yönde hareket etmeye başlarken veya ciddi adımlar bile atılmışken bir anda dediğim gibi üzgünüm seninle bir gelecek düşünmüyorum diyerek size restini çekmiş olabilir. Belki bazılarınız da aklınızdaki kişi ikilemlerde kalıyorum diyor ya, çevresinden bir takım insanlar sizi istemiyor olabilir. Sizi istememiş olabilir. Ailesi sizi kabul etmemiş olabilir. Ailesi bu evliliğe, bu ilişkiye zor ikna olmuş olabilir. Ama işte size karşı ikna olduğunu gösterip evde hala bir baskı, evde bir hala bunaltma ya da işte çevresindeki insanların ya oğlum ya kızım işte sen evlenecek insan mıydın? Sen yapamazsın, sen yürütemezsin, sen çok özgürlüğüne düşkünsün. Örnek veriyorum. Sen çok başıboşsun deyip de onu dolduruşu, onu vesveseye getirmişler. Ama sizin her daim ona karşı sabırlı olduğunuzu söylüyor. Ve bu yüzden size teşekkür bile ediyor. Ben bu kadar ikilemlere gittim, bu kadar sıkıntılı süreçlere gittim, bu kadar sorun ve problem yaşadım. Ama anladım ki bana karşı sabır gösteren, bana karşı anlayış gösteren taraf hep sen olmuşsun. Ben gerçekten sana karşı sırt dönmüştüm. Ben gerçekten sana sırtımı dönmüştüm ve alıp kendimi gitmiştim. Şu anda inan ki seninle konuşmak istiyorum ama ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Neresinden tutacağımı, neresinden başlayacağımı, nasıl kendimi sana ifade edeceğimi inan ki bilemediğim bir döngüde ilerliyorum. Ama ne olursa olsun bakın iki defa kadersel süreç verdi. Burada da bir kadersel süreç var. E, demek ki bu gece yatarken o başını yastığa koyduğunda aranızdaki sürecin kadersel olarak tekrar birleşeceğinize, kaderindeki insanın siz olduğuna, artık kadersel olarak şanssız zamana girdiğinize inandı ve aslında barış ve kavuşmayı istediği bir düşünce gündeminde hakim. Ve diyor ki evet sana acı verdim ama inan ki ben de acı çektim. Benim de kalbim acıdan tarumar oldu. Ben de bakma e, istemiyorum değişime veya bakma üzgünüm seninle bir gelecek düşünmüyorum deyip pat diye gidişime ya da pat diye seni engelleyişime, hiçbir açıklama yapma gereği duymayışıma bakma, barış ve kavuşmayı ben de istiyorum. Ve şunu sana söylemek isterim ki her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. İzin ver, mutlu olalım. İzin ver, seninle yeniden başlayalım. İzin ver o hayalini kurduğumuz yuvaya, hayalini kurduğumuz geleceğe, çoluk çocuğa, artık hikayenizde ne varsa kavuşmamıza izin ver.
Evet eşeklik ettim, evet hata yaptım, evet son anda, en güzel döneminde veya işte tam bana güvendiğin anda, tam ciddi bir yolda ilerlerken seni pat diye ortada bıraktım. Ama artık değişeceğimi düşünüyorum. Ben artık barışmak ve kavuşmak istiyorum dediği bir düşünceye bu gece sahipmiş. Peki duygusal olarak duygularda neler var? Hmm. Affedersiniz. Şimdi canlarım, duygularda ne var diye baktığımız zaman bir kere hani şuna değinelim ilk önce. Burada bize dedi ya düşüncelerde bana karşı bu kadar sabırlı olduğun için teşekkür ederim. Ee, burada da bir sabretmeyi verdi. Yine sizin ona sabırlı olduğunuzu. Demek ki bu ilişkide aslında siz çok sabır göstermişsiniz. Çok alttan almışsınız, çok idare etmişsiniz. Onun belki gelgitlerine çok şans vermişsiniz. E, o gitmiş, gelmiş, affetmişsiniz. Burada bir çok fazla sabır gösteren ruhtaşlarım var. Siz sabır göstermişsiniz. Hatta bu süreci zamana bırakmış olabilirsiniz. Tamam evlilik istemiyorum. Tamam evlilik konusunda acele de etmek istemiyorum. Zamana kalsın deyip acele etmeme kararı bile almışsınız. Ona haddinden fazla sabır ve musamma göstermişsiniz. Bunu söylüyor. Bunun farkındayım aslında. Bunu bugün düşünüyor ve hissediyorum dediği bir gündeme. Çok fazla bunu verdi. İkinci fazla verdiği şey burada dedi ya bize evlilik. Ama farklılıklarımız vardı. Bir tarafın hani ikimiz de farklı karakterler, farklı huylara sahiptik. Burada da tekrar bize der ki aslında çok farklı olmamıza rağmen sana çok bağlı hissediyorum. Yani aranızda bir takım farklılıklar var. Demin de dediğimiz gibi bir taraf çok kıskanç olabilir, bir taraf değildir. Bir taraf günde beş yüz kere arayıp, örnek veriyorum, sıkıştırır, sıkar, diğer taraf arayıp sormaz. Yani arada bir takım farklılıklar var. Bir taraf ufacık bir şeye alınır, diğer taraf kolay kolay küsmez. Misilleme yapıyorum tabii ki, sizler hikayenizde ne varsa ona göre yorumlayın artık, o kadarını da ben bilemeyeceğim. Ama burada ortak bir paydada buluşamadığınız, bazı noktalarda ortak bir noktada buluşamadığınız, bunun için belki birçok kez bir araya geldiğiniz, konuştuğunuz, bak öyle olsun, böyle olsun, şunu yapalım, bunu yapalım.
Deyip de yapmadığınız, yani ortak noktada buluştunuz ama yine de dönüp dolaşıp hani huylu huyundan vazgeçmez ya, iki tarafta huyunu değiştirmemiş olduğunu bizlere söylüyor. Bu yüzden e, seni kendimden uzaklaştırdım veya bu ilişkide sen gittin, ben gittim. Uzaklaştık bu ilişkiden. Kırdım ve aslında birazcık da düzeltemeyecek gibi hissediyorum. Bu yüzden matem ve ayrılığı en dipte yaşıyorum. Her karanlık gece inan ki güneşi koynunda saklıyor. Her ayrılık bana kalırsa daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığım ayrılığın yasını tutuyorum ama sonra daha çok parlayarak hayata dönüyorum. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma için olduğunu düşünüyorum ve ben senden barış ve kavuşma istiyorum. Bunun için sana birçok kez haber yolladım ya da birçok kez haber yollayacağım. Hangisi hikayenizde varsa. Kapıdan kovsam bacadan gireceğim. Bak bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Sana defalarca kez haber, sana defalarca kez iletişim göndereceğim. Şu aralar inan ki seni görmezden gelmiyorum. Şu an kendime odaklanmam gerektiği bir süreçten geçiyorum. Ve ben kendime odaklanıyorum ya, işte muhakeme yapıyorum. Bilinmeyenleri kendi içerimde açığa çıkartıyorum. Yüzleşiyorum, hesaplaşıyorum. Gerçekleri kendi içerimde konuşuyorum. Ama hiç rahat değilim. Hiç mutlu değilim. Sıkıntılı ve mutsuz olduğum bir döngüde ilerliyorum. Senden haber bekliyorum, senden iletişim bekliyorum, sana haber göndermek istiyorum. Hem ben göndermek istiyorum, hem senden haber bekliyorum. Çünkü hani senden bekliyorum bazen. Çünkü burada dedi ki bize seninle konuşmak istiyorum ama ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Aramak istiyor ama hani o aradığında ne dile getireceğini bilemediği, en azından telefon sizden gelirse, en azından o aramayı ilk siz başlatırsanız üzerindeki bu yükü de atabileceğine inandığı bir gündemi söz konusu. Ama en çok inandığı şey, bugün düşündüğü, bu gece yatarken düşündüğü ve hissettiği şey, sizin ona karşı sürekli sabırlı olduğunuz ve farklı yönleriniz, farklı huylarınız, farklı bakış açılarınız olmasına rağmen size kendini çok bağlı hissettiği. Ve bu evlilik temasından, bu ya da sağlam köklü bir yuva kurma, temel kurma temasından kaçtığı için bununla ilgili büyük bir pişmanlık duyduğunu, yaşadığı ayrılığın yasını tuttuğunu ama parlayarak ayağa kalkacağını. E, düşüncesel olarak on dörtlü bir vade verdi barış ve kavuşma için. Duygusal olarak sekizli bir vade verdi iletişime geçmek için canlarım.
Ayın sekizli ve on dörtlü tarihlere veya işte bakımdan sekiz gün sonra on dört gün sonra e, iletişim, barış ve kavuşma için hamleler ve adımlar görme olasılığınız yüksek olarak gözüküyor. Peki bir de konuşturma kartlarımdan alayım son ve açılımımızı bitirelim. Bu gece tam da şu anda size yazmak istese ne yazardı, ne söylerdi? Gerçeklikten, gerçek hayattan korkuyorum. Sürekli kendimi kendi içimde affetmekten yoruldum. Kendimi yeniden tanımaya başladığım bir dönemdeyim. Sana karşı korkularım var. Aslında sana karşı değil, evliliğe karşı ciddi anlamda korku barındıran bir kişi var. Seni anlayabilmem için kendi tabularımı yıkmam gerekiyor. Baskıcı tarafın beni senden uzaklaştırdı. Fazla üstüme geliyorsun. Buna sevgi de dahil. Ne dedik biraz önce? Arada farklılıklar var. Bir taraf kıskanıyor olabilir, bir taraf daha fazla seviyor. Ne dedim? Bir taraf beş yüz kere arıyor, bir taraf daha az arıyor. İşte belki de bu ilişkide baskıcı olan taraf sizdiniz. Ee, fazla üstüne gittiniz. Buna sevginiz bile dahil. Sevginiz de fazla vermişsiniz. İşte bundan boğulan bir aklımızdaki kişi var karşımızda. Şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullandığım bir süreçten geçiyorum dedi ve son. Yıkılmak binaya mahsus bir şey değil sevdiğim. İnsan bir cümleyle yıkılabilir. Demek ki e, yıkık olduğunuz, viran olduğunuz, birbirinizi kırdığınız bir dönemden de geçmiş olabilirsiniz. Ama bu insan, hani şu baskıcı tarafınızı sizler yapıyorsanız kenara bırakın. Gerisi zaten emin olun onda. Aldık, kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün herkese şimdiden şifa olsun. Öyle de oldu. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.